Bir iş görüşmesine gittiğinizde ya da bir ticari görüşmeye gittiğinizde bu vereceğim iki tüyoya dikkat ederseniz görüşmeleriniz mutlaka daha iyi geçecek. Birinci tüyom, mutlaka yanınızda nakit para bulunduracaksınız. Bu sizin paranız da olmayabilir. Arkadaşınızdan bir ödünç para da alabilirsiniz. Bu nakit para neyi sağlayacak? Bu nakit para cebinizde, bakın hesabınızda değil, cebinizde olacak. Size bir özgüven verecek. Bu size bir enerji verecek. O enerjiyi karşı tarafa mutlaka geçireceksiniz. Ben en azından onu tecrübe ediyorum. Daha iyi geçecek görüşmeniz. İkinci tüyom ise, bu da gerçekten çok önemli. Arkadaşlar, başında beklediğiniz su kaynamaz. Ne demek istiyorum? Yani bir işe gittiniz, sadece ona odaklanıyorsunuz. Onu bekliyorsunuz. Acaba olacak mı diyorsunuz. O sonuçlanmıyor bir türlü. Olumlu ya da olumsuz sonuçlanmıyor. Bu bir beklenti insanı yoruyor. Ama seçenekleri çoğaltırsanız eğer mutlaka birinden biri hayata geçiyor ve arkadan da olumlu şekilde size geri dönüşler oluyor. Bu tip bilgilere devam etmesini istiyorsan beni takip et.